Ya da işte büyük sorular sormanın ne zararı var? Kim görmüş bu zararı? Bence soru sormak iyi bir şey. Soru sormak ve yanıtlar için, yanıtların size gelmesi için hayata açık olmak. Soruyu sorup bırakmak. Galiba ben bunu yapıyorum bugün. Burada dile getirdiğim soruları kendime de sordum. Kendimi muaf tutmuyorum. Hayatın anlamı ne? Ne bekliyorum? Ne istiyorum? Kimim ben? Evet, her şeyden önce bu sorulara hala yanıt arayan biriyim ben. Evet, bence bu iyi bir başlangıç oldu. Görüşmek üzere.